Oğlum! Konuyu bir değiştireyim şimdi. Tolga'nın yaptığı sisteme çok özendim. Bana yazmış.
Bu
Aklıma direkt karınca çiftliğim geldi tabii haliyle. Bakın. Ne yapmış biliyor musunuz? Tam emin değilim ama. Bir saksı oluşturuyor. İçine bir bitki ekiyor. Ve de sulama sistemi yapıyor. Ama içine belirli kodlar yazıyor. <laughs> Midisek teşekkür ederim. Ve bütün Discord'dakiler de o bitkiyi takip edip kuru kalmaması <laughs> kuru kalmaması adına sulama yapıyorlar. Yani siz Discord'dan sulama yapıyorsunuz. Sesim gitti. Düşünsene sen benim bütün... Dur bir dakika. Heh. Holmes yapmışlar. Detone oldum lan, tamam. Siz sürekli Discord'dan karınca çiftliğimin mesela X üç, X üç lan iki üç tane bitki yetiştirdiğimiz bir alan var diyelim. Orayı suluyorsunuz. Takip ediyorsunuz. Çok güzel değil mi ya? <laughs> Excuse diyecektin ha, kafam karıştı. Hayır, fazla sulayamıyorsun işte. Orada bir engelleme sistemi var onun. Dur bakayım.
Bu videoda internetten hep beraber bakacağımız bir bitki projesi yapmak istiyorum. Yani elimizde bir adet bitki olacak ve buna bakan bir kamera olacak.
Tamam.
Kameradaki görüntüyü siz görebileceksiniz istediğiniz zaman ve daha sonra verdiğiniz komutlar sayesinde bu bitkiye su verebileceksiniz.
Buna koyayım bir geliyorum evi su basmış. <laughs> Eklemişler onu. Anamını, anamını. Yerler sırılsıklam yaparsınız siz gerçi, inanırım.
Ve bitkinin toprağındaki nem oranını o spesifik bitkinin ihtiyaç duyduğu nem aralığında tutmaya çalışacaksınız. Yani binlerce kişi tek bir bitkiye bakmaya çalışacağız ve onu hayatta tutmaya çalışacağız. Ne olacağı konusunda hiçbir fikrim yok. Belki iki gün içinde ölecek, belki de böyle senelerce hayatta tuttuğumuz, binlerce kişi beraber baktığımız
Oğlum çok iyi proje. Etobur bitkiye böyle bir şey yapılır mı onu düşündüm. Ama etoburda daha farklı sular falan kullanılıyor. Bir de beslemeyi nasıl yapacaksın amına koyayım? Robotla sinek vereceğim bitkiye oğlum.
ve hayatta tuttuğumuz böyle kanalın maskotu haline gelmiş bir bitkiye dönüşecek. Hiçbir fikrim yok. Bunu öğrenmenin tek bir yolu var. O da projeyi yapıp görmek. O zaman hadi başlayalım.
Hadi bakayım. Ne yapmış bakayım, merak ettim. Ha bize uygun bir şey mi ona bakacağım. Uygunsa birlikte video çeker yaparız.
İlk olarak genel çerçevesiyle projeyi nasıl yapacağımızı planlayalım. Tabii ki de bir adet bir saksıda bir bitkiye ihtiyacımız olacak.
Tamam. Biz ne yaparız? Saksıda bitki.
Bir tür bitki. İnanılmaz çizim yeteneğimle göstermeye çalışıyorum. Bitki olarak büyük olasılıkla bir adet zebra sukulent kullanacağız. Çünkü atölyede zaten bir zebra sukulentim vardı ve onun şu anda iki tane minik yavrusu var bakın. Bir tane şurada, bir tane de burada. Bunları zaten ayırmam gerekiyor başka saksılara. Bu projede kullanabiliriz. Sukulentin güzel yanlarından bir tanesi böyle orta dayanıklı bitkilerden bir tanesi. Yani az sularsanız ve çok sularsanız ölüyor ama çok da kırılgan değil, bu proje için çok uygun olduğunu düşünüyorum.
Mantıklı.
Ve bir de bu bitkiyi izleyen bir kameraya ihtiyacımız var.
Limon ağacı.
Hmm. Yok lan limon zor olur. Böyle maydanoz gibi bir şey mi eksek ya? Sonra yeriz.
Sürekli bu bitkiye bakacak. Bu sayede internet üzerinden bitkinin ne durumda olduğunu görebileceğiz.
Tamam.
Ayrıca bu bitkiyi doğru bir şekilde sulayabilmek için bir adet de sensöre ihtiyacımız var. Bir nem sensörü.
Abi bak evin böyle her yerine kamera koymak işi çok sıkıntılı bir noktaya gidiyor artık.
Buraya bir
Ya o kamera bir gün kedi medi döndürecek onu, ben donla geçerken ifşa olacağım böyle. Neyse pislik yapmayacağım şimdi.
nem sensörü takacağız. Bunun dışında istediğimiz zaman sulayabilmek için bir adet su konteynerına ihtiyacımız var.
Abi suladık abi.
Bunun için de bir adet pompamız olması gerekiyor ve buradan çıkan bir boruyla bu bitkiyi istediğimiz zaman sulayabilmemiz
Tamam. Benim su tamamlama sistemim gibi.
gerekiyor. Bu sistemleri kontrol eden de bir adet bilgisayar sistemine ihtiyacımız var. Bu büyük olasılıkla bir adet Raspberry Pi kullanacağız burada. Bütün bu sistemler de buna bağlı olacak. Yani genel olarak böyle bir sistem kurmam gerekiyor. Bunu yaptığım zaman, istediğimiz zaman internet üzerinden bitkiyi görebilme imkanımız olacak.
Evet, Morse öyle bir şey yapmak lazım.
Topraktaki nemi ölçme imkanımız olacak. İstediğimiz gibi sulama imkanımız olacak. Peki internet üzerinden bu komutları Raspberry'e nasıl yollayacağız? Bunun için direkt olarak Discord'u kullanacağız. Eğer daha önceki birkaç video izlediyseniz yeni bir Discord sunucusu açtık.
Tamam, bir tane bot yazmışlar herhalde.
Bütün komutları direkt olarak buradan yollayabileceğiz. Discord'un ne olduğunu bilmeyenler olabilir. Discord aslında böyle bir chat sunucusu gibi düşünebilirsiniz. Böyle yeni nesil bir mIRC gibi. Burada aslında şu anda bu kanalın bütün topluluğu burada.
<laughs> Bizim yaş grubunun Discord'da anlatma şekli.
Binlerce kişi var.
Mirç gibi. Zurna.
Ve çeşitli projeleri tartışıyoruz bu projede dahil olmak üzere. Yani böyle şeylerle ilgileniyorsanız gelin mutlaka, videonun açıklamasında linki var. Buradan komutları nasıl aktaracağız? Discord'un güzel yanlarından bir tanesi ve bunu seçmemizin nedenlerinden biri Discord'un bir A P I'yi olması. Yani biz bir programlama diliyle ya da herhangi bir şeyle buraya çeşitli komutlar yollayabiliyoruz. Bir komut ara birimi diyebiliriz A P I için. Ve bunu kullanarak direkt olarak buradaki odalardan bir tanesinde bu bitkiyi sulamak için gereken komutları aktarabileceğiz.
I C Q.
İşte sula, nem oranını göster, işte bana güncel fotoğrafını göster vesaire gibi şeyler verebileceğiz ve bu sayede bitkiye bakacağız. Videonun sonunda zaten
Milyardere geçsek ne güzel olur. Geçeceğiz. İlker'cim sakin ol. Yayını bırak ben yapayım yayınımı.
bütün bu sistemi kurduktan sonra nasıl Discord'a girebileceğinizi ve bu kontrol ara birimini kullanabileceğinizi anlatacağım.
O P C ne öyle?
Siz de bu şekilde yapacağımız
Ono P C'nin arkasında L E D mi var la?
bu sistemi kontrol edebileceksiniz. Yani bitkiyi sulayıp görebileceksiniz. Discord'da bu projeden ilk bahsettiğim anda oradaki toplulukta bir GitHub açıldı. Kod yazmaya başladı insanlar. Yani ben daha projeye başlayamadan burada aslında kontrol sağlayabilmemiz için gereken ara birimin bir
Oğlum sakin, adam bir şey demedi ya. Adam izlemek istediği şeyi söyledi ya.
Discord botu hazırlıyoruz bütün bu komutları işleyebilmesi için. Neredeyse yüzde doksanını yazdılar. İnanılmaz. Gerçekten de inanılmaz. Bana çok bir iş bırakmadılar programlama açısında. <laughs> Çok teşekkür ederim hepinize. Bu arada bütün katkıda bulunan herkesin listesini GitHub'dan görebilirsiniz. Onun da linkini aşağıya bırakacağım. Şu anda elimizdeki sistem Raspberry üzerinde çalışabilecek bir şekilde tasarlanmış bir Discord botu ara birimi var. Yani sula komutlarını, fotoğraf çek komutlarını vesaire verebiliyoruz. Ama tabii ki de donanımsal sistemlerin hiçbiri yazılmadı henüz. Çünkü onları benim kurmam ve ona göre programlamam gerekiyor. İlk olarak bununla başlayacağız. Yani şu anda
Abi çok güzel uğraşı var ya. Müthiş bir şey oğlum ya. Vallahi bak. Keşke kafam bassa böyle şeylere ya.
GitHub'da şu ana kadar hazırlanmış kısmı bir Raspberry üzerinde çalıştıralım. Sunucuya bağlanıp bağlanmadığına görelim. Daha sonra kamerayı ekleme, sulama ara birimini ekleme, saksı düzeneğini falan filan kurma gibi şeylerle devam edeceğiz. Bu arada hepinizin bildiği gibi şu anda dünyada bir mikroçip kıtlığı var. Bu işte pandemi ve savaş yüzünden vesaire çok tatsız bir durum. O yüzden bazen piyasada Raspberry Pi bulmak mümkün olmayabiliyor. Bunu da direkt olarak bu projeden bahsettiğim zaman ve piyasada bulamadığımı söylediğim için
Ya yok oğlum nasıl yapayım? İki tane şeyi bağlayacağız diye on iki voltluk fan Dube geldi burada sabahtan akşama kadar öğretti bana ya. Amper mamper anlattı ya. Hiç anlamıyorum.
Discord'daki Asım ismindeki arkadaş yolladı. Çekmecemde fazla duruyor diye. Kendisine çok teşekkür ederim. Bu projede kullanacak bir adet Raspberry'miz var böylece. Okey, buna GitHub'daki kodumuzu kurarak başlıyorum o zaman.
Ha, ha anladım ha. U S B bağlantısı yaptı arkadaşlar. Bu sudaki nemi falan şeyi topraktaki nemi hocam. Tam toprağın nemini. Okey. Limitlerini belirlemiş. Delay koymuş. Yüzdelik oranla hesap yaptırtıyor. Eğer diyor yüzden büyükse diyor nem eşittir yüze tekabül eder diyor. Sıfırdan küçükse okey bunlar. Bunlar fonksiyonlar arkadaşlar. Nasıl yapıyor amına koyayım ya? Bu arada bence okumuşumdur ha. Anlamışımdır bence. Yanlış bir şey söyledim mi? Döngüleri bence gayet güzel söyledim. Bakayım. Get correct, correct current. Oğlum Tolga nasıl değişti baksana yaparken projeyi.
James, what, what, what are you doing here?
I think you'll find the code will work.
Dude, not cool. Go, go back to your channel, man. Go back to your channel. Just, just not cool, man.
I'm just trying to help.
Not cool.
Oyunculuk desem var. Totally my code. İşte bunlar deli işi. Bunu bana anlatsa da bir ayda anlatsa anlamam. <laughs> Ya küreği de basmış abi.
Tamamdır. Şu anda sistemimiz genel olarak bitti yani en azından kod olarak. Bir tane bardağın içine böyle öylesine toprak koydum sadece test etmek için sensörü. İlk olarak şunu göstereyim. Kameramız burada şu anda. Botumuz Raspberry Pi üzerinde çalışıyor. Oradan Discord'a bağlanmış durumda. Discord'dan da bir tane test server'ından mesela foto komutunu verirsem eğer fotoğrafın döndüğünü görüyorsunuz.
Oy.
Çalışıyor. Bunun dışında verebildiğim pek çok komut var. Bunlardan bir tanesi info. Info'yu kullandığım zaman ise Şu anda topraktaki nem seviyesini gösteriyor ve önerilen nem seviyesi vesaire gibi bazı ekstra veriler de olacak bunun içinde.
Aa çok güzel ya.
Şu anda bu toprak yeni koyduğum için çok kuru. Gerçekten de inanılmaz kuru bir toprak. yüzde altı nem gösteriyor. Buna birazcık su ekledikten sonra tekrardan sorgulama yapıp artıp artmadığını göreceğiz. Biraz su ekliyorum ve toprağın emmesini bekleyelim azıcık. Biraz önceki sorgulamamız yüzde altı görünüyordu. Şu anda aynı komutu verirsem <laughs> gördüğünüz gibi yüzde seksen dokuz mu? Biraz fazla sulamışım sanırım. Sonuç olarak çok az bir toprak var elimizde ve <laughs> sistem
Lan ben dört litre su döküyorum ya. <laughs> Çorba gibi olunca bırakıyorum ben onu.
çalışıyor görünüyor. Bu da motoru kontrol etmek için kullanacağımız MOSFET'imiz.
<laughs> Ama bitki büyüyor.
Buradan sulama komutunu verdiğim zaman bunun üzerindeki kırmızı ledin yandığını göreceksiniz. Henüz motor bağlamadım. Bir tane vardı ve bozuk çıktı. Kargodan yeni gelmesini bekliyorum ama hani
Kardeşim yollayayım, daha yeni söyledim kendime. Var bende iki tane, yollayayım. Ben nasıl bağlanacağını bilmediğim için ucu açık geldi, köşeye attım onu.
<laughs> yandığı sürece çalışacak demektir. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Süper. Bir kere daha deneyelim. Ha, mükemmel. Evet.
Ha zaten Tolga bana dedi ki geçen gün. Şöyle bir sistem yaptık, yapalım mı sana dedi. Ben de yükseldim, öyle videoyu gördüm, dedim yayında izleriz.
Sistemimiz genel olarak çalışıyor. Şimdi bunu kuracağım yere ve nasıl kuracağımı karar vereyim. Daha sonra yeni pompa kargodan geldiği zaman yeni pompayı takıp bütün sistemi çalıştırırım diye düşünüyorum.
Ha, alan kuruyor şimdi.
Buranın en uygun köşe olduğunu düşünüyorum. Kolonun mükemmel oturduğu boyut olarak.
Oha.
Süper. Ee, bu şekilde bir yere dayarsam arkasında da bir arka planı olmuş olacak. Sukulentimizi koymak için bir adet şöyle saksım var.
Sukulente.
Bunu şöyle bir yere koyacağız. Su deposu olarak şöyle bir şey kullanmayı planlıyorum. Bu iki buçuk litrelik falan bir hazne ama eğer yetmezse daha sonra değiştiririz bunu. Bunu da böyle yanında bir yere koyacağım ki görelim kameradan da içinde su olup olmadığını. Şuraya falan bir yere kamerayı yerleştirmem gerekiyor ama kamerayı bir
Muhtemelen sensöre değen su yüzeyinden nem oranı yüksek çıkacak. O yüzden sensörde nem oranı daha düşük tutması gerekiyor ki bitki fazla sulanmasın. Doğrusu ben bunu düşünüyorsam Tolga abi çoktan düşünmüştür demiş Kebap.
tripoda koymak istemiyorum.
Olabilir.
Çünkü ne bileyim tripod hareket edebilir, masaya değince dönebilir vesaire. Çiçek kadrajdan çıkar. Böyle beni de ne bileyim, şans eseri atölyede boxer'la gezerken falan görmenizi istemiyorum.
Ya <laughs> izlemiş, izlemiş. Beni izleyip üstüne video çekmiş üç gün önce.
Önümüz yaz. Burası çok sıcak oluyor. Çatı katı burası. O yüzden kamerayı buraya sabit duracak bir şekilde bir parça çizmek istiyorum üç D.
Vallahi izlemedim, yemin ediyorum. Herkesin derdi aynı demek.
Yani aslında sağa sola dönmeyecek. Buraya bir yere monte edeceğiz. Ama yukarı aşağı istediğim zaman vidalarını gevşetip ayarlayabileceğim bir düzenek yapmak istiyorum ki eğer bitkimiz büyürse ya da açısını şu şekilde değiştirmek istersek kolayca ayarlayabilelim. Onun dışında Raspberry Pi vesaire onlar da şurada falan bir yerde duracak. Büyük
Aa, aa, ne yapalım biliyor musun? Benim bahçenin arkasında ekim yapabilecek özel bir alan var, tamam mı? Oraya ben e, salatalık, domates, biber, çilek, milek bunları ekmek istiyorum. Bence küçük böyle bir saksı değil de büyük bir alana yapalım. Orayı sulayalım. Yapılır mı lan acaba? Yani kamera falan dışarıda dursun. Hem kim çalıyor lan amına?
Dışarıda dursun. Kedi medik bir şeyler geldiği zaman da böyle değişik anlar oluşur. O çok sanki. Niye çok olsun? Niye küçük düşünüyorsun oğlum? Sulama sistemi yapalım. Bastığınız zaman püf, su atsın. Kamera su geçirmez olmalı. Kamera su geçirmez olmasına gerek yok. Kameraya su geçirmeyeceği bir şey yaparız. Koruma yaparız. Maliyet çok artar. Yaparız. Büyük proje yaparız. Yapmayacaksın kesin. Oğlum yapılabiliyorsa niye yapmayalım amına koyayım? Çok güzel içerik değil mi ya? Ya tamam yapmıyorum amına koyayım. Ne olumsuz tiplersiniz ya. Üf.
Olasılıkla onları da böyle
Tamam amına maydanoz, bir tane maydanoz ekeceğim böyle ah. Böyle böyle çıkacak oradan koyacağım şuraya pıst yapar. Damla atarsın.
plexiden keseceğim bir parçayla toparlarım tek bir sistem halinde. O zaman ben o parçaları çizmekle başlayayım. Daha sonra onları da monte edelim, Raspberry'mizi koyalım, toprağımızı koyalım. Su pompamız yarın gelince onu da buraya koyalım ve ilk gerçek testlere başlayalım bunu Discord'daki ana sunucuya bağlayarak.
Yapılır oğlum. Vallahi yapılır ya.
Tamam, şimdi üç D çizimlerle devam ediyorum. <clears throat> Pompanın gelmesini beklerken isterseniz size bu videonun sponsorundan bahsedeyim. E-Data Teknoloji bana bu Halot Lite modelini yolladı. Creality'nin yeni S L A yazıcılarından bir tanesi. Daha önceki
Bir dakika sponsor da merak ettim.
videoların çoğunda mutlaka bir S L A baskı kullandığımı görmüşsünüzdür. Böyle F D M yazıcılara, yani görmeye alışık olduğunuz printerlara göre çok daha yüksek detaylı baskı alabilmenizi sağlayan cihazlardan biri bu. Ve S L A yazıcılar da
Toksik okuma yorum toksik yorum okuma ustası. Oğlum sen benim az önce tepki verdiğimde chat'teki yüz yazının doksanı o yüzden öyle tepki verdim. Bak bunlar da çok enteresan. Bunları da kullanmak istiyorum ya.
artık her sene giderek daha da gelişiyorlar. Creality firması şu anda sekizinci yılını kutluyor ve bu son çıkardıkları S L A yazıcı. Bunun çok geniş bir baskı alanı var ve mono ekran kullanıyor. Yani eğer daha önce duyduysanız mono ekranlar hem daha uzun süre dayanıyorlar hem de çok daha hızlı baskı almanızı sağlıyorlar. Buna ek olarak da Wi-Fi üzerinden Creality Cloud'u kullanarak direkt internetten baskı alabiliyorsunuz. Bu da süper bir özellik. Yani şu test baskısının detaylarına bakar mısınız? Bu bir torture test, bir printer'ı zorlamak için yapılan bir test ve içindeki en minik detayları bile görebiliyorum. S L A yazıcıların avantajı işte bu. Hatta daha büyük test baskıları da aldım. Üzerlerindeki detaylar gerçekten de inanılmaz.
Ah siktir.
Eğer çok yüksek detaylı baskı alabilen geniş formatlı bir S L A yazıcı arıyorsanız Halot Lite'ı size öneririm.
Ya bu zor ya.
E-Data Teknoloji'ye de bu projeye sponsor oldukları için çok teşekkür ederim.
Acaba bana yaptığı Thor figürü böyle bir sistemden mi çıkmıştı? Reçineydi galiba, öyle hatırlıyorum. SketchUp Forever ya.
Bir şey oldu ama ne oldu anlamadım. <laughs> Bu çok güzel dur ya. Ana. Ana. Nasıl ya? Hani lan şeffaf plexi lazerle kesilmiyordu? C N C mi lan o? Hani olmuyordu? E oğlum plexi kesiyor işte şeffaf. C N C mi o, anlamadım dur lan. Hayır oğlum bu ucu yok bunun. Var da yani havadan yapıyor bu işlemi. Abi çocuk gibisin la. Bundan gurur duyuyorum la. Niye öyle yüklendiniz ki? Alo? İyi abim, senin videoyu izliyoruz. İzliyoruz. Niye böyle benim fikrimi çaldın? Ben yapacaktım bunu. Evet ben duyurdum iki hafta önce. Otomatik Discord'dan sulamalı yazılım yapıyorum dedim. Tamam ben de iki hafta önce karar verdim.
Bir buçuk ay önce önce mi yapmaya başladın? <laughs> Bir de tamam, hayır kabul etmiyorum. Biz iki ay önce speaker, evet alayım seni speaker'a, aldım.
Arkadaşlar Git, GitHub'a girerseniz GitHub'da bir buçuk ay önce biz bu projeyi yapmaya başladık. <laughs> Tuğkan abinizi dinlemeyin.
Yalan.
<laughs>
<laughs> Bir şey diyeceğim, dur. Bekle. Sana tek bir şey soracağım. Proje çok güzel. Biz bu, bir fikir geliştirdim. Senin bu yaptığın sistemin büyüğünü yapmaya karar verdik seninle birlikte. Ne yapacağız biliyor musun? Bütün mahalleyi sulayacağız. Bahçeyi. Ne, ne kadar... Tabii lan ar- arka bahçe böyle komple komşular momşular hepsini sulayalım onu. Onu bir yaparız. Bu cepte. Asıl sorum şu. Sen bir tane cihaz kullandın az önce videoda. Yaklaşık böyle on üçüncü dakikalarda. Kesim yapıyorsun. Plexiyi kesiyorsun yüksek ihtimal. O C N C mi lazer mi? <laughs> Nasıl lazer oğlum? Şeffaf plexi kesilmiyordu lazerde. Kaç para o cihaz? Tamam. Ben kes ben ben de çok güzel C N C makinesi var bir tane. Onu daha kullanacağım işte, bu hafta öğreneceğim onu da. Ben onu alırken ha e, Raptor'ın dediler ki bana şeffaf plexiyi lazerle kesemezsin. Renkli plexiyi kesebilirsin. Ha, biyot lazer değil, seninki gazlı. Karbondioksit. Tamam. Onun kesme hacmi ne kadar? Böyle tablası aşağı yukarı. yetmişe doksanı var mı onun? Kim bilir ka- kaç yollarlar mı? Tamam mı? O zaman konuşalım bunu sonra, tamam. Tamam hallederiz, tamam. Aramızda kalsın. Hadi hadi görüşürüz. Hadi öpüyorum, hadi bay bay. <laughs> Ya ulan her şeyimiz beleşe geliyor. <laughs> Ha diyor ki korkma diyor ya, hallederiz diyor. <laughs> Dur lan, daha bize yollanan C N C'nin tanıtımını yapmadım ya. Yaptım da daha onu kullanmayı öğrenmedim. Bir de buna dalmayalım. Ya çok önemli bir şey. Şimdi ben bunu da yapabiliyorum zaten. C N C'de la, e, plexi kesebiliyorum. Ama karbondioksitle kesmesi bir noktada benim işime gelir küçük projelerde. Şimdi benim karınca çiftliğime çektiğim bir şey, e, karınca çiftliğime şu an çekmeye başladığım bir seri var. Çok ufak çalışmalar yapıyorum. O çok zorluyor beni ya da zorlayacak. Bakalım neyse.
Bak olay sadece sistemi yapması değil. Her detayına da detay girdi herif. Yani üretim yapıyor adam. Tutunacakları plexi tablaları yaptı, kutular yaptı. Çok güzel ya. Abi kaç paraymış? Parasını o da bilmiyor. Ona da bedava gelmiş.
Evet, sonunda bütün sistemi kurdum. Biraz uykusuz bir geceydi. <laughs> Bir sürü şeyi konfigür etmem gerekiyordu. Konfigür ne demek? Ayarlamam gerekiyordu. Artık konuşamıyorum, kusura bakmayın. Mental kapasitem düşmüş durumda uykusuzluktan. Ama
Place etkinliğinden sonra biz.
genel olarak bütün sistemimiz hazır. Kameramız hazır. Su pompamız hazır. Raspberry ve Arduino bağlı. Suku'yu da biraz önce toprağına yerleştirdim. İsminin Suko olmasına karar verdik Discord üzerinde. Çünkü o bir sukulent.
Adam fark ettiniz mi?
Ortada olan bir isim ama bir isim koymamız gerekiyordu.
Kameraya ayak yapmış printer'dan.
<laughs> Şu anda kendisi burada keyfi yerinde diye düşünüyorum. Discord'a bağlantısını yaptım. Daha önce test sunucusunda test ediyordum. Şu anda asıl sunucuya koydum. Ve bir deneme sulaması yapalım artık.
Sula. Ünlem sula.
Çalışıyor. Tekrar göstereyim. <laughs> Şu anda su verme komutunu vererek tek bir damla su damlatabiliyorum. Bu miktar yetersizse daha sonra hani pompalama miktarını değiştirebiliriz ama şöyle göstereyim ekrandan da isterseniz.
Aa, tek damla.
Şuradan görebildiğiniz gibi su verme komutunu verdiğimde pompa çalışıyor ve toprak nemini gösteriyor. Önerilen toprak neminden farklı olduğu için bana ne yapmam
Abi kolay bu ya. Ya kolay mı kolay fark etmez. Biz bunun bir üst boyutunu yapalım işte. Kendimize küçük bir tarla kuralım. O tarlada sonradan yiyebileceğimiz bir şeyler yetiştirelim. Bunu da siz beni uğraştırmayın oğlum. Sulayın işte.
gerektiğini söylüyor. Yani toprağı biraz daha sulamamı istiyor. Ha, birileri gelmeye başladı bile. <laughs> Şu an test etmek için sessiz bir şekilde açtım sunucuda bunu. Görenler geliyor sadece. Nasıl? Bir gelip nasıl su veriyoruz abi yazdı. Yani demin yaklaşık olarak yirmi kere water komutunu verdim. Nasıl su veriyoruz yazdı. Komutları öğrenmek için ünlem help komutunu
Tolgacığım yeni girmiştir. O an girmiştir. Hemen niye toksik yorumları okuyorsun?
kullanabilirsiniz. Bu spesifik odaya açıklama olarak yazacağım zaten burada komutların nasıl verildiğini. Ha süper, vermeyi başardı. Sordu ve daha sonra kendi çözüp verdi. İlk soruyor insanlar nedense bir şeyleri. Kendileri çözmeye çalışmak
<laughs> Herkes kafayı yedi. Kafayı yedi insanlar. Tahammül seviyesi yerlerde.
yerine. Güzel. Şu anda biri suladı. İlk kez biri suladı. İlk kez sen suladın yazayım.
Ben Tolga'nın şeyini hatırlıyorum. Kapıya ses algılamalı şifreli bir zımbırtı yaptı. Alet yaptı. Şey yapıyor böyle, melodi yapıyor. Tık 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 yapıyor. Kilit açılıyor. Adamı darladılar. Ya amına koyayım ben de gelir açarım o kapıyı, artık şifreyi biliyorum. Yarrağım falan.
<laughs> Çocuk en sonunda açıklamak zorunda kaldı. Arkadaşlar ben bunu gösteriyorum ya size. E şimdi şifreyi de, bunu tasarlayan, dizayn eden benim ya dedi. Ben o şifreyi de değiştireceğim dedi. Yani bunu idrak etmeniz bu kadar zor olmamalı. Çok komikti ya o storyler. Delirtmişlerdi adamı ya.
Şimdi fotoğraf çekme komutunu da öğreteyim insanlara. Fotoğraf çekme komutunu kullandığımız zaman direkt olarak bu kameranın gördüğü şeyi görüyoruz. Belirli aralıklarla çekiyor. on beş dakikada bir sanırım. Ee, güncelliyor bunu belirli aralıklarla. Ama şuradan Sukunun
Ben yaptım abi onu.
güncel halini görebiliyoruz. Tamamdır, sistemimiz yani genel olarak çalışıyor şu anda. Bunu koyacak bir köşe bulmam gerekiyor. Oradan vazgeçtim. Oraya yerleştireceğim. Birkaç gün çalıştıracağım sistemi. Böylece insanların bu sistemle nasıl etkileşime girdiğini görüp buna göre gerekli ufak düzenlemeleri yapacağım. İşte verdiğim nem aralığı eğer toprağın fazla nemlenmesine neden oluyorsa ya da az nemlenmesine neden oluyorsa ona göre bu aralığı ayarlayacağım.
Oo Rerecim hayırlı olsun kardeşim. Bilmem kaç yüzüncü ayın.
Eğer verilen su miktarı çok çok düşük görünüyorsa bunları falan da ayarlayacağım. Bir üç dört gün test ettikten sonra tekrar görüşürüz. Ondan sonra da size nasıl buraya girip bu işlemleri yapabileceğinizi anlatacağım. Evet, o zaman birkaç gün deneyelim bunu. Hah, biri suladı yine. <laughs>
Şimdi gidip sulasak mı lan hep beraber? Ama engelliyordur oğlum.
Çok eğlenceli olacak. Şimdi bu kurduğum düzenekle ilgili bir iki bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Mesela bu saksının bir giderinin olmadığını fark etmiş olabilirsiniz. Bu tamamen amaçlı yapılmış bir şey. Çünkü fazla sulanırsa fazla sulanmasını istiyoruz. Yani burada aslında insanların birazcık
Onu demeyeydin lan.
inisiyatifine bıraktığımız bir durum söz konusu. Amaç sukuyu öldürmemek. O yüzden Discord'da daha önce insanların bazı önerileri vardı. Sulamaya limit koyalım diye. Limit koyduğumuz zaman bu yaptığımız şeyin hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Olay zaten limit olmaması. Bu bir tür online sosyal deney gibi bir şey gibi düşünebilirsiniz.
Deme.
Eğer biri öldürmek isterse öldürebilir.
Deme onu.
Ama öldürmezse güzel olur. Yani olay tamamen bu. Bu yüzden limit yok ve saksının gideri yok.
<laughs> Öldürmeyin bu arada lan.
Yani suyun buharlaşmasını ve topraktaki nem oranının sabit tutulması için gereken miktarda insanların sulamasını bekliyoruz. Çünkü kesin soracaklar bunu. Niye limit koymadın diye. Niye limit koymadın? Niye limit koymadın? Discord'da bu odaya giren herkesin ilk sorduğu soru niye limit koymadın? Abi limit koyacaksam zaten
Çünkü niye biliyor musun? Bunu sormalarının sebebi adamın o sistemi zaten zorlayacak yani. Derdi onun o. Tak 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 sulayacak. Kendi yapma potansiyeli olan şeyi düşünüp sana cevap veriyor.
bunu otomatik sulayan bir sistem yapardım yani.
Ya da soru soruyor.
Niye insanların suladığı bir sistem yapıyoruz ki limit koyacaksak? Bir Arduino yüz bir projesi yapmayacağım. Bu diğer maker kanalları değil arkadaşlar. O yüzden sizin kontrol edebildiğiniz bir sistem yapıyorum. Bir tane Arduino'ya bağlardım, nemi ölçerdi, o nemi de tutardı arkadaşlar.
Evet. <laughs> Kendi kendine sinirlendi. <laughs>
Şimdi deneyi başlatalı altı gün oldu. Bu fikri ilk
Abi bak dikkat edin, otuz küsür yaşın üstüne geçenlerde hep aynı mod giriyor abi. Cem Yılmaz'ın emekli albay muhabbeti gibi. Biz ona doğru <laughs> evriliyoruz arkadaşlar. Ufak ufak o artık sistem değişiyor. Bak söylemedi demeyin.
Sadece bana yüklenmeyin yani. Bu bende olan bir şey değil.
Ortaya attığım zaman bütün arkadaşlarım bana yani Suku'nun böyle bir ya da iki gün yaşayacağını söylemişti. Çünkü genelde insanların onu çok sulayıp öldüreceklerini varsayıyorlardı. Benim bu konuda şüphelerim vardı ve şüphelerimde haklı çıktım.
Yapmazlar. Yapmazlar.
Altı gündür
Sonuçta o bir canlı yani. Yapmaz chatte yapmaz. Kimse yapmaz.
Suku çok mutlu bir şekilde yaşıyor ve nem oranını gerçekten de doğru aralıkta tutuyorlar şu anda. Genelde biz kötü insanların sayısını birazcık abartıyoruz gibi geliyor bana.
Bence de.
Çünkü mesela şu anda Discord'da yüzlerce belki de binlerce kişi Suku'nun nemini doğru aralıkta tutmaya çalışırken aradan sadece bir elin parmaklarını geçmeyecek sayıda çok fazla sulayıp onu öldürmeye çalışan kişi çıktı. Bunun nedeni çoğunlukla bir insan bize kötülük yaptığı zaman bunun zihnimizde çok fazla yer ediyor olması. Yani bir daha biri size kötülük yaptığı zaman bir şeyi düşünün. Bana kötülük yapmayan kaç yüz kişi var acaba? Ya da bir düşünün. Bu da aklınızda olsun. Enteresan bir perspektif getirebilir hayatta size.
Güzel mesaj.
Suku çok mutlu. Bir iki şey daha ekledim şu anda. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Toprak fazla sulandığı zaman çalıştırabileceğiniz bir adet fan ekledim. Bu evet suyu tamamen çok hızlı bir şekilde buharlaştırmıyor ama buharlaşmasını çok azıcık da olsa hızlandırıyor. Böylece topraktaki nem oranının yüksek olduğunu gördüğünüz zaman fanı çalıştırarak birazcık nemin buharlaşmasını sağlamayı deneyebilirsiniz. Suku'yu sizin de nasıl sulayabileceğinizi net bir şekilde anlatayım. Videonun açıklamasında bir adet Discord linki var. Oradan direkt olarak bizim Discord sunucumuza girebilirsiniz. Discord sunucusunda soldaki odalarda Suku isminde bir adet oda var. O odaya girip ünlem help yazarsanız bütün komutların listesi çıkacak. Zaten orada diğer insanların da bu komutları verdiğini göreceksiniz. Videonun açıklamasındaki linke tıklayıp girip siz de şu anda bu deneyin parçası olabilirsiniz. Suku'nun güncel fotoğrafını görebilirsiniz, su verebilirsiniz, fanı çalıştırıp ufak bir rüzgar yaratabilirsiniz. Böylece Suku'ya siz de bakabilirsiniz.
Çok güzel proje ya.
Bence biz bunu senelerce yaşatmayı başarırız. Eminim aranızda fazla su verip Suku'yu öldürmeye kalkacaklar vardır şu anda aklından bunu geçirenler. İnternette yaptığınız bir aksiyonun sonucunda gerçekten canlı olan bir şeyi öldürmek çok tatsız bir şey. Bence güzel bir şey değil. O yüzden aklınızda bulundursanız sevinirim. Bence onu yaşatmayı deneyelim hep beraber. Bu arada katıl üyeleri için de ekstra bir komut ekledim. Bu da Storm isimdeki bir komut. Fanı biraz daha uzun bir süre çalıştırıyor normalde verdiğimiz komuta göre. Ekstra kimsenin kullanamadığı bir komut eklemek istemedim ki hani katılabilenler olur,
Atom hayır, gaza gelme Atom. Hayır. Hayır kardeşim. Senin alanın oyun. Oğlum arkadaşlar Atom'un bir videosu var, izlettireceğim size. O gün etkinlik var diye.
katılamayanlar olur, durumu olan olmayan
Bu arada Tol ya böyle adamlar çok güzel adamlar ya. Bu adamları harbiden destekleyin, onları küstürmeyin arkadaşlar.